Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta map'lerden, Adventure map'lerden yeni bir bölümdeyim. Yanımda Yiğit var, hoş bulduk Yiğit.
Hoş geldin.
Burada arkadaşlar abone olmayı unutmayınız.
Karıştı.
Neyse.
Başlatıyorum.
Neyse arkadaşlar.
5.
Şöyle barışçıl almamız gerekmiş. Okudum ben.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Adventure Map
Kanka sesin çok geliyor kısa.
ilk şeyimizdeyiz. Yanıcan hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Her şeyimizin adı Steve Maceraları 2. Hadi başlayalım diyeceğim.
Evet arkadaşlar, kuralları okuyorum. Kesinlikle barışçıl oyna. Kesinlikle barışçıl oyna. Blok kırma, arkanın tüm düğmeleri arası, arkanın tüm düğmeleri arası, hile yapma, game mode 1 vesaire. Söylenenleri yap, haritanın dışına çıkma, 3. seri gelecekti diye oyunlar. Steve Macera 2 hoş geldiniz. YouTube Mining TV, Skype Oğuz, Skype yapımcı Oğuzhan Çağlayan. Evet, ben bunu yazayım. Neyse arkadaşlar, hemen basıyorum hepsini. Tamam, hazırız.
Ben de bakacağım.
Şöyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben kendi chest'imi aldım.
Pancho buradan ayrıldı. Pancho buradan ayrıldı. Bana öyle bir Skype'tan şey geldi. O yüzden hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Buraya arkadaşlar okuyayım sizin için.
Ben okurum, ben okurum.
İkinci seri hoş geldiniz. Birinci bölümde John'u kurtardık. İkinci bölüme bakalım nasıl geçecek. Başlayabiliriz. Postalar hep bendeki. Bakın postamda ne var. Eski mesaj arkadaşlar. Eski mesajlar gördüğünüz gibi bu mesaj okunmuştur yazıyor ikisinde de. Steve, Steve çabuk bize gel. Sana söyleyeceklerim var hemen. Julie diyor.
Hadi gel.
Gel.
Ellere gitmeyelim. Hadi gidelim.
Julie'lere gitmeliyim. Arkadaşlar lag olduğu için kusura bakmayın. Cumartesi lag olmayacak. Dur hemen okuyalım. Julie'lere gitmeliyim. Niye çağırmış olabilir? Kesin önemli bir şeydir. Hemen gideyim, acaba ne oldu? Of, herkes bir şey olunca beni çağırıyor demiş.
Ve
Arkadaşlar biraz susacağız şimdi.
hayır, ben son bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz sömestr başlıyor. Bugün günlerden salı. Ve galiba yarın ya da bugün hatırlamıyorum. Bugün yüklenecektir. Bugün Perşembe de izleyebilirsiniz. Çarşamba da bilmiyorum. Büyük bir ihtimal Perşembe izleyeceksiniz ama bunu. Perşembe bu gelecek. Bir de film maceraları bir zaten galiba yüklendi o, bilmiyorum. O da o zaman gelebilir, bilmiyorum. 3 ve 4'e çekeceğiz. Hadi izleyin.
Arkadaşlar ben son bir şey diyeceğim. Sömestr tatilinde çok video geleceğine emin olabilirsiniz. Şimdi devam edelim. <clears throat> Kank benim oyun bozuldu.
Eve bak lan.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Hop çarpmayın, çarpma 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 çarpma. Hoppa hemen şöyle inelim. Kanka beni bekleseydin. Chestleri alacak bak. Pislik. Hemen okuyoruz arkadaşlar. Hacı ben tamam arkadaşlar. Steve iyi ki geldin kardeşim, evimin arkasındaki tüm kum havuzunda oynuyordu ama kayboldu. Aradım ama bulamadım. Bana yardım eder misin? Olur, ben de evin çevrelerini ararım. Steve kardeşim bulursan sana minnettar olurum. Tabii ki yardım ederim ama uzaklaşırsan beni merak etme, kardeşine döneceğim. Sen ona mı vurdun lan? Julie benim arkadaşım.
Dur öleceğim. Öleceğim dur. Bak bir de ipucu varmış. Kum havuzun evin arkasındaymış.
Onu herkes biliyor. Gel.
Evet.
Şöyle diyor ki, çocuk ayağını çamura batırmış ve ayak izleri kalmış. Acaba nereye gidiyor? Bu nasıl fark etmediniz ya diyor. Şuna bakalım. Olamaz, çamur izi azalıyor. Çamur izi azalıyor demiş. Burada da bir şey dememiş. Kanka o zaman susalım.
Teşekkür ederim bilgisayarım. Sağ ol.
Bir şey değil.
Ama vurma, öldüm. Öldüm dur, öldürme ya.
Bana gıcıklık yapan bunu anlar. Sus şimdi.
Buradan sonra seni bu yolu takip edeyim. Az önce işte. Ayrıca video içine koymam gereken şarkıları önerirseniz sevinirim. Güzel olur. Can gel.
Dur dur.
Dur dur. Bye.
Evet arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz. Ses kıstım. Of yine mi yeraltı? Bıktım bu yeraltılarından. Oha ne yapmış bu çocuk?
Bir dakika dur. Ay bu ne kadar yukarı. Tamam vurma vurma, öleceğim öleceğim. Abi yapma.
Dur lan TP atayım.
Atma abi atma abi atma.
Arkadaşlar bizi yok bir şey yok gördüğünüz gibi şöyle. Çekilsen.
Dur ben şey yapayım.
Al ileri git git. Şöyle arkadaşlar. Git. Pislik.
Şey.
Şaplakta atsana.
Atayım mı? Al. Ya Game Mode 1'de çıkasım var ya.
Bir daha, bir daha.
Lan düşüyorum.
Şaplak.
Ye vur vur.
Şaplak.
Sen at. Sen at sonra ben atacağım.
Ben atınca sen öne çıkıyorsun zaten.
Atacağım atacağım. Harbi atacağım.
Hayır ya at.
Tamam sen bilirsin. Setimiz aynı mı?
Hayır benim pantolonum siyah.
Al. Oha ne kadar çıkana kadar canım çıktı, az kalsın. Bu da ne diyor? Ölecektim derdi herhalde. Az kalsın demiş. Tamam ben de yapacaktım zaten.
Ya. Bir dakika. Şimdi çekmiş şaplak. Elim kasılıyor mu?
Artık bana böyle şeyler yapmaz herhalde. Yine parkur diyor galiba. Ha, parkur ha. Ha. Evet parkur. Çekilirsen ben de yapacağım. Lan!
Pardon elim da. Yemin ederim elim kaydı.
<laughs> O eli var ya, ben bir gün ne yapacağım?
Tamam bak bir daha yaparsam şerefsizim.
Tamam şu an hiç laf koymak istemiyorum.
Bilerek yapıyorsam şerefsizim, tamam mı?
Arkadaşlar hemen şuna bakalım ne diyor. Bir çocuğun buradan geçmesi imkansız ama nasıl geçmiş diyor. Bence çocuk değil o.
Aynen Superman.
Lan!
Ay kaslıdır.
Oo ikimiz de öldük lan lol. Hemen ben kill çekeceğim. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz parkura. Arkadaşlar en baştan başladığımıza inanmıyorum şu an. Çoğunlukla böyle bir şey olmazdı.
Arkadaşlar ben
Ya birimizi öldürürdü sonra ona TP'lenirdik. Lan kanka dur ben sana bir TP'leneyim. Lol. Kanka ben orada öldüm işte.
görmedim. Gel uyuyalım.
Dur beni bekle. Yuh çok zor oha diyor. Hemen yattım. Artık kalkmaya yemiyor bakıyorum Yiğit.
Uyusun mu?
Çekil çekil. Lan.
Ya abi sen abi hep düşüyorsun.
Lan. Oğlum ne yapayım?
Arkadaşlar bakın o benden PvP'de daha iyi, ben de ondan parkurda daha iyi.
Vurdum düşün. Ne diyor? Dur lan ben siz basma. Pes artık pes dedim pes 2000. Pes artık pes dedim de aklıma PES 2013 geldi. Salak ya. Dikkat.
Oha.
Atlamalısınız yoksa ölürsünüz. Okey. Aa ölmedim.
Bir kalbim kaldı benim.
Benim de.
Hemen ölmeyelim. Şöyle arkadaşlar.
Hadi gel.
Hemen yatalım. Hemen yatalım. Hemen yatalım arkadaşlar. Hayır. <laughs> Ölmedi lan, yetti ama. Bekle şuraya okuyalım.
Tamam.
Ayak izleri devam ediyor. Yuh be, neymiş. Mesaj geldi birinden.
Ya adam bunu nasıl yapmış be?
O harbiden, harbiden nasıl yapmış adam.
Ben buna kasamam biliyor musun?
Ne diyor? Ben bu duvarı tırmanmalıyım. Lan düştüm.
Bir dakika ben yapayım, sen sonra TP'le.
Arkadaşlar hemen göstereyim. Şöyleydi, kolay. Oo, çok güzel şarkı çaldı. Çekileceğim mi?
Tamam çek, sen bir geri git lan.
LOL oldum değil mi şu an? Ben vallahi bu şarkının ismini ezberledim. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Hop. Hop hop hop.
Burada koşmadan yapacaksın. Sen pro.
Ben koştum valla. Hop hop hop.
Zor düşüyordum lan.
Harbiden arkadaşlar gerçekten çok zor. Şöyle geçelim. Allah. Hadi son. Yes. Aa! Sen de düştün değil mi?
Hayır.
Aa, düştüm.
Dur son.
Arkadaşlar bu son hep zordur. Ya hayır ya.
Evet. Ben düşüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi promuz hiç düşmüyor.
Ama sen bir kere daha iyisin.
Uuu, çok eğlenceli. Ne ya?
Lan kendimi... Abi lol oldum.
Ya senin yüzünden burada kaldım. Vay bir kesin. Ne ya?
Ben yürüyerek gideceğim. Lan çocuk gidiyor. Çocuk gitti gidiyor.
Ya abi.
Ye geçtim Ezi'ye. Şöyle arkadaşlar. Kanka sesini duyamadım az önce, kusura bakma.
Abi gidemedim lan ben. Allah.
Yatmayı düşünüyor musun? Ya ama bak Yiğit. Uyudum bak, uyudum abi, uyudum. Lag olmasa ben seni neler yapardım da şimdi.
Ya Gel işte.
Dur lan. Lol.
Julie.
Ya öf. Julie.
Kale.
Kale. Deniz kumda ne yaptı? Kale.
Bıraktım.
Julie kimdir?
Ay ay.
Deniz'in ablası, Deniz'in, John'un ablası, sevgili. Deniz'in ablası sonra.
Ben bitirdim.
Ben de. Hey ben Deniz. Her kimse beni kurtarmasın. Lütfen yardım et. Beni buraya kilitlediler ve anahtarı onlarda koş. Pekala konuşacaklarını hemen takibe başlıyorum.
Dur.
Yat kank.
Adam direkt buraya şalter koyardı. Comment below the spawn point çekerdi.
Aynen.
Niye ki?
Ya için dışın parkur oldu diyor. Şöyle geçiyorum.
Buradan böyle değil böyle açacak. Neredesin? Ben buradayım.
<laughs>
Salak.
Botun var mı?
Barbekü. Tamam al. Al. Bak. Şuraya koydum al.
Sen git ben gelirim.
Bende daha var ki.
Yemin et. Ama kim geçecek?
Bir tane daha var. <laughs>
Za. Oha çok hızlıyız. Bende bir tane daha var. Lol.
I'm pro.
Neyse geldik. Ay.
Ya boşver videodayız.
Ay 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 ay. Tamam arkadaşlar burada galiba Steve'in Macera 1'de de mi vardı buram?
Ya boşver tamam. Oynamadık ki daha onu.
Oynadık lan, ben oynadım.
Hadi.
Arkadaşlar benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Ya lagım var hem de senin pantolonun var.
Oldu musun sen?
Evet ben devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dilerim. Kardeşim geldi kendisi.
Sus.
Ya Can bırak lütfen. Can lütfen. Ya Can öldürme.
Oğlum bak bana vuruyorsun adam ol.
Sen vurduğun için öldürdün.
Dur oğlum ya. Havada vuracağım dur. Oo. Oğlum sen beni öldürdükçe canım mı doluyor anlamadım.
Abi tamam ya.
Tamam harbi tamam. Sen de vurma abi. Bak ölmüş.
Abi ben niye oraya atladım? Shift'e bastım için oldu.
Az önce arkadaşlar AFK oldum. Hoppa hayır.
Ya ben oraya böyle
Zaya tam da sonu tepelendi.
gidiyorum.
Haksızlık. O yaparsa ben de yaparım.
Senin hakkın değil abi, senin hakkın değil.
Lan bir git bak. Senin sanki hakkın düştüm lan, bir sus.
Ya ben oradan bir kere düştüm.
Bana ne? Düşmedin mi sonuçta?
Ya Can. Ya Can bırak.
Bak Eke bak. Uçuyor.
Ne ki lan, game moddayım.
Adam gibi oyunu server benim.
Ya Can bak.
Ne lan ne?
Tamam, game mode'dan çık.
Şöyle biraz pislik yapalım arkadaşlar. Aa mantık. Videoyu sakın izleme kanka, çok komik bir şey yaptım.
Peki.
Ham dikkatli olmalıyım. Allah, harbiden dikkatli olmalıyım.
Arkadaşlar bu videoda niye Kerem abicim sus. Burada niye şey yok, süper kullanmıyorum diyerseniz kullanmak istemiyorum.
Ben kullanıyorum arkadaşlar. Deniz'in yanına git. Tamam, anahtarı bulmadan çekmiyoruz.
Buldum ben.
Nerede kank? Lol, ben gittim.
Çık.
Lol. Ha.
Oy. Evet arkadaşlar, şimdi oruç üstüyle yağı çıkıyor.
Şu an lag'ın babasını yaşıyorum.
Burası birazcık.
Bu ne abi?
Vela vela. Şöyle arkadaşlar hemen alalım.
Ben bir tanesini aldım. Sen de onu al.
Aldım. Giant zombiler kolay ya.
Çok alacağım buraya.
Kaçarsın tabii kank.
Abi diyecektim bazen çok.
Ve arkadaşlar bitti.
Evet arkadaşlar, çok eğlendik. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Daha bitmedi.
Aynen, şu an bitmedi arkadaşlar. Şimdi benim lagım olduğu için PvP alacak. Normalde alırım. Gel.
Tamam arkadaşlar, oruç çocuğu.
Şöyle alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık. O da alsın.
Bir tane yıkılan. Abi de yemek yok. Böyle al. Yemek de attım.
Bakayım.
Molek. Ver.
Tamam. Aa, dur lan dur.
Başla.
Oğlum dur dedik ama.
Büyük ihtimal sen alacaksın. Sen daha iyi PvP'sin.
Mamsın sen, Golden Apple yedin.
Ama sen direkt daldın abi.
Neyse arkadaşlar. Bugün de ben kazanmış oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.